Cumhurbaşkanı Erdoğan yoğun mesaisini sürdürdü. dokuzuncu Uluslararası Hafızlık ve Kur'an-ı Kerim'i Güzel Okuma Yarışması ödül törenine katıldı. Buradaki gündemi ise Gazze'ydi. İslam dünyasına tepki gösterdi. Filistinli yiğitlere hak ettikleri şekilde sahip çıkamadık dedi.
İslam alemi bugün geçmişte hiç olmadığı kadar derin bir sarsıntıdan, çetin bir sınavdan, adeta bir varlık yokluk imtihanından geçiyor.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan dokuzuncu Uluslararası Hafızlık ve Kur'an-ı Kerim'i Güzel Okuma Yarışması ödül törenine katıldı. Gündemine Gazze'deki İsrail zulmünü aldı. Siyonist İsrail'e sert tepki gösterdi.
Siyonist hezeyanlarla gözü dönmüş İsrail hükümeti sadece Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ni değil, görevi barışı, insan haklarını, basın özgürlüğünü, demokrasiyi korumak olan tüm yapıları esir almıştır. Netanyahu denilen insanlık düşmanını durduracak, katliam şebekesinden hesap soracak etkili, caydırıcı herhangi bir adım atılmıyor. Bu insanlığın tükenişidir. Bu uluslararası hukukun yerini artık orman kanunlarının aldığının ilanıdır.
Cumhurbaşkanı Erdoğan İslam dünyasında hedef aldı konuşmasında Filistinli yiğitlere hak ettikleri şekilde sahip çıkamadık dedi.
Kardeşlerim, yüreğim parçalanarak şu gerçeği de ifade etmek mecburiyetindeyim. Nüfusu iki milyara yaklaşan İslam dünyası olarak maalesef Gazze'de ve Lübnan'da başarılı bir sınav veremedik. Siyonist rejimin ölüm makinasında elli bin kardeşimizin kıyılmasına engel olamadık. Toprağın üzerinde şerefsizce yaşamaktansa toprağın altında şerefimle yatarım diyerek kanının son damlasına kadar vatanlarını savunan Filistinli yiğitlere hak ettikleri şekilde sahip çıkamadık.